Aa, çıkıyorlar, çok mutluyum. Bugün her şey benden yana gerçekten. Ben evde kaç kere denedim ve kırdım bunları. Ama bugün bakın çok güzel bir şekilde çıkıyor.
Bekarlık sultanlık ya. Güzel, güzel, güzel.
Öyle mi? Ya sen ailenle mi yaşıyorsun?
Güzel. Ailemle yaşıyorum ben.
Ailenle yaşıyorsun.
Aynen.
Öyle bekarlık güzel tabii ailenle.
Hiç daha yorumda yapmıyorum. Bir de üzerine şeylerim de var. Üzerine soslarını da götüreceğim.
Yani ben şöyle söyleyeyim, özellikle kendim e, yani yirmi dört yaşındayım ama ona rağmen birçok şey yapabiliyorum şu an tek başıma.
Bravo canım, hepiniz.
Kendi ütümü kendim yaparım, evi kendim temizlerim, yemek zaten yapıyorum.
Aferin, helal. Sen de o potansiyeli görüyorum ben.
Ben yapamam.
Yapıyorum ben gerçekten.
Belli.
Ben de yok.
Bir dönem tek başıma
Ben de yok.
Sen dağınıksın belli.
kaldığım bir dönem oldu ufak da olsa.
Dağınık değilim aslında. Ben
Dağınıksın.
Zaten Başak Burcu'yum.
çok az şey kullanırım. Hani çok şey ben çok az şey kullanırım. Hani dört tane tişörtü bir yere koyarım. Onlara bir yıl, beş yıl, on yıl yer. Bu kadar.
Çok teşekkür.
Hemen sosu getireceğim.
Çok iyi görünüyor.
Üzerine dökeceğiz.
Getir.
Eriyecek. Sosunu getiriyorum hemen.
Hadi getir sosu.
Çanak
Olayı bu.
Tam beklediğim buydu.
içerisinde geldi.
Evet. Ee, benim de böyle bir kalıbım var. Hatta onu konuştum görünce. Kızımla yapıyoruz biz böyle bunun daha ufağı. O kalıbın bir ufağı var bende.
Baran Bey size de vereyim. Ben şey getireceğim şimdi.
Bunu böyle daha ufaklarını böyle sütün içine falan atıyorsunuz. Mesela içine toz, sıcak çikolata
Evet.
Evet evet.
karışımı ya da başka bir şeyler gibi aynen.
Marshmallowlar böyle. Güzel oluyor.
Böyle sütün içinde bir eriyor bu. Kaçamak kış aylarında böyle arada falan.
Güzel oluyor evet.
Biz de bir kanalda gördük tarifini. Sosyal medyada.
Çok güzel görünüyor.
Balonla da yapan oluyor.
Bekle.
Balonla da,
Hiç kal- kalıp
Sıcak çikolata
balonun
olmazsa balon.
dökecek.
dışına e, yapıyorlar, çikolatayı eritiyor.
Evet, çikolatayı sürüyorlar.
İşte beklediğim buydu.
Balonla da oluyor.
Çok güzel olmuş evet.
Buzdolabına bekletiyorlar.
Şimdi başarabilecek bunu, bunu merak ettim.
Başarılı olmuş.
Başarmış görünüyor. Çünkü bunu birleştirirken çok ince bir şey ya bu. Kırılıyor.
Kırılma ihtimali çok yüksek.
E, yedekli yaptı. Bilmiyorum ki hiç kırılan oldu mu. E, bir de bunu yapıştırırken hafif böyle sıcaklıkta yapıyorsunuz.
Bir de bunları da burada yaptı.
Evet.
Onun çok eriyince falan yani çok şey ince işçilik isteyen bir şey var.
Evet.
Tam o noktası yani daha doğrusu. Ay şöyle
Hemen üstüne soslarımı da getirdim.
Allah.
Aa, sosları ayrı mı?
Evet, bunun üzerine dökeceğiz. Eriyecek üzerinde.
Hmm.
hadi dökelim.
Alalım.
Sıcak mı peki?
Bol çikolata sosu.
Ha, bu sıcak, evet. Alın.
Sıcak olması lazım.
Sıcak sıcak.
Buyurun.
Hemen diğerlerini de getiriyorum ben.
Oh oh oh.
Erimiyor ki zaten.
Baya baya aktı. Sosu donmamış.
Sıcak ama. Yani sıcak erimesi lazım da normalde.
Sıcak olması lazım. Aha eriyor.
Sos donmamış en azından, evet.
Evet eriyor. Erimesi lazım zaten.
Evet.
Çikolata da eridi.
Bu da erimiş gibi bir şey oldu zaten.
Eriyor evet evet eriyor. Eriyor eriyor.
Bak seninki baya baya eridi.
Ben kırdım.
Bu da eridi.
Güzel oldu evet.
Evet. Ve içinde brownie'si ve muzu, çileği var.
Eridi, sizinki de eridi.
Benim çok erimedi. <laughs> Ben direkt açıyorum, kendisini yemeye başlıyorum.
Hmm, altında da bir şey var ama en altta o acaba kaymak mı dondurma mıydı? Dondurma galiba.
Krema.
Kaym krema mı?
Krema.
Ha, ha süt normal.
Gerçekten.
Ben parçalayarak yiyorum şu anda.
Biz böyle yiyor. Zuhal Hanım da çikolatayı çok sever zaten <laughs> özellikle.
İstediğiniz gibi.
Ben çikolatadan nefret ederim ya. Çok az yerim yani.
Çikolata olduğunu affetmem.
Biri yer biri bakar kıyamet ondan kopar. Keşke ilk size verselerdi.
Yok yok, yiyin siz.
Yo, afiyet olsun. Bize de gelecek biraz sonra.
Brownie çok güzel, garip bir şey yapmış ya. İçinde Antep fıstığı, ceviz gibi bir şey bu.
Muz var, çilek var mı? Çilek sizde de var.
Var.
Brownie'nin içinde.
Biraz şekil verdiğim için biraz geç kaldım. Kusura bakmayın. Hemen sizin de sosunuzu getiriyorum.
Normal o kadar.
Brownie kıtırı mı koymuş içine? Küçük böyle birkaç tane. Benimkinden bir ta- iki tane çıktı.
Evet, onu soracağım, bir şey soracağım ben ona o konu hakkında da.
Ben şey soracağım. Brownie acaba hazır mı? Yani keki alıp dilimledi mi? Yoksa o brownie'yi de ayrı bir şekilde pişirdi mi?
Yok canım. Kendi yapmış kendi.
Bakacağız şimdi. Tadından anlaşılır. Ama sunum başarılı. Yani bu dediğiniz gibi kolay değil bu sunumu yapmak,
Evet. Evet.
Tatlıyı beğendin mi Tayfun Bey?
tutturmak. Henüz yemedim. Sosuyla
Yemedi ki ne diyorsun?
Görüntüden bahsediyorum.
birlikte yiyeceğim. Dış görünüş başarılı dedim zaten az önce. Yani dediği gibi.
Biz bugün Baran Bey'le doyduk zaten.
Ben yüzmeyi düşünüyorum ya birkaç tur şurada.
Ben hemen yeşil çayları da koyup geliyorum.
Yeşil çay vardı değil mi yanımızda?
Yeşil çay iyi olur.
Yarın afiyet olsun.
Bir tane daha istersek <laughs> verebilir mi?
Yaren'e bir soda. Vallahi varsa isteyin tabii yani.
Dilara Hanım bir tane daha var mı?
İçecek getirdim size. İçecek yeşil çayımı da için buyurun.
Getir kız getir. Ne güzel duruyor öyle.
Aa, çiçekler mi yaptın Etin?
Şöyle. Evet.
Ne güzel.
Afiyet olsun. Biraz soğumamış olabilir yeşil çay.
Yeşil çay.
O da iki saatte kaynattığım için zaten.
Çok normal.
Hibiskus koydum pembe olsun.
Hmm, hibisküs.
Hmm.
Fark ettim onu, evet. Rengi pembe.
Ben yine de diyetisyen olduğum için bir parça bir şeyler eklemek istedim menüme. Ve çok güzel gözüküyor. Bayıldım ben buna.
Şunun sunumu çok güzel ama.
Hayır çok iyi tamamladı yalnız. Çok tatlı ya, baymıştı birden.
Aa, bunu
Öyle mi diyorsun?
Tamamladı.
balla mı yapıştırdı?
Hı.
Evet, balla yapıştırdım.
Hmm, bak anladım. Balla. Aa, arı
Çünkü
Aman arı
gelir şimdi.
yapıştırmaz siziler.
gelmesin.
Hadi bakalım.
<laughs> Vallahi çok geldi.
Zaten bugün yeterince geldi o arı.
Evet, sen dağıtırken hemen tatlı yorumlarına geçmek durumundayız Dilara.
Alabilirim. Şelale.
Olur, ben şey sunumlarını...
Yaren sorayım mı ki sana bir şey?
Vallahi neden böyle yaptınız? Para kazanmak için mi şişmanlattınız bugün bizi ya?
Evet, biraz öyle. Ben şişmanlatıp sonra zayıflatacağım.
Mesela elli bin T L.
Var mı bir tane daha? Yeriz biz.
Dur kendininkini al gel Dilara.
Şöyle ortaya kırık. <laughs>
Geliyorum hemen.
Yalnız menüye dahildir, içiniz lütfen hepiniz.
Ay.
Nanenin tadı geliyor. Limonun tadı geliyor.
Hı hı.
Soğukluğu evet dediğiniz gibi ılık kalmış ama o da çok normal.
Evet, o da çünkü şey kaynattım ve bu sürede.
Evet.
Hah, sana da vardı.
Evet, soğumadıysa şu an.
Evet Yaren, nasıl buldun?
Güzel. Sadece sanki bir tık brownie'si kıtır olmuş değil mi?
İç üstü kıtır olmuştu, içinden koymaya çalıştım ben de, evet.
Yok ama hepsi birbirini tamamlamış.
Hı hı.
Bunu getirme esprin de çok iyi.
Afiyet olsun.
Baymıştı beni birden rahatlattı, ferahlattı.
Ferahlattı, güzel diyorsun.
Evet.
Fikriye?
Ben de beğendim tatlısını. Güzel olmuş. Gerçekten hakkını vermiş tatlının.
Afiyet olsun. Ee, hibisküsü
Teşekkür ederim.
O da güzel. Nanesi, limonu güzel geldi yani.
ferahlatıyor.
Aynen.
Evet, bir fresh bir şey var. Baran?
Hiç içmediğim bir çay. <laughs> Garip bir şey olmuş yani ben çok damak tadıma yatkın bir şey
Evet, bitki
O olabilir.
değil.
çayı herkes içmediği için doğru.
<laughs> Ben ilk kez böyle bir şey tattım diyebilirim hayatımda. Güzel hani şey değil ama damak tadıma hiç uymadı.
Tatlı uymadı diyorsun.
Hı.
Olabilir.
Yok şey olmadı. Tatlı güzel. İçinde brownie'si az geldi bana. Bana iki tane küçük bana içinde küçük çok küçük böyle iki tane kıtır geldi.
Top gibi ya, çok dolduramadım içine. Olabilir.
Güzel ama genel olarak sunumun da başarılı. Ellerine sağlık.
Yo, tatlısı güzeldi.
Tayfun, ay afiyet olsun.
Oo.
Çok se en çok Tayfun'un yemesine sevindim.
Hadi hadi iyisin, beş alacaksın kesin.
Hadi hadi beş alacağım. Yok, bir şey mi daha beğenmişti. Kesin beş alacağım, bekliyorum. Pilavı da beğenmişti.
Estağfurullah.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Aa, beğendin herhalde.
Bitireyim ağzımdakini.
Ha, ay.
Evet.
Yapıştı çünkü çikolata.
Şeyden içebilirsin, o yüzden yap.
Vallahi yapıştırman güzel
Çayımı.
Bal var ya, elini koyduğunda şey
fikir.
Hmm.
geliyor.
Evet aktı, o hızlı yaptığım için.
Biraz akmış.
Normalde öyle olmuyor da böyle hızlı şey servis
Anladım anladım.
Yok, güzel olmuş gerçekten.
ettiğim için o da.
Hmm, güzel tabii.
Ama çok tatlı gözüküyor <laughs> bence de. Ben de kendimi övdüm ama. Bardak çok güzel.
Sen yemeyeceksin mi? Tadına bakmayacaksın mı?
Ay yiyeceğim ben artık. Hiçbir şeyim kalmadı heyecandan ne kendime de vardı.
Heyecandan. Tamam, kendine de vardı. Güzel. Fazla varsa Yaren istiyor.
Yaren ben ben zaten tokum ama şey olmasın, ben de bakayım tadına.
Olmaz.
Peki nasıl buldun?
Evet, hemen yorum yapayım ben de. Başarılı.
Başarılı.
Gerçekten başarılı.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Brownie'yi de kendiniz ayrı şekilde pişirdiniz.
Tabii pişirdim tabii ki de.
Tabii.
Brownie çok güzel olmuş evet ama dediği gibi belki bir tık daha brownie gelebilirdi ama meyvelerle, brownie ile çikolata sosla bağdaştırmanız gayet başarılı.
Afiyet olsun.
E, tatlınızda da hibiskus normalde içerisinde şey çok özür içecekte.
Yeşil çay ağırlıklı.
Hibiskus içerisinde yazmıyordu.
Evet, iki üç parça.
Sonradan siz kendiniz mi koymak istediniz?
Yo, iki üç ne kadar koydum biliyor musunuz? Yani şu iki tane koydum, o renk versin diye.
Hı hı.
Hibiskusun tadı çok yok yani.
Amaç renk vermek mi?
Peki bir diyetisyen olarak bütün bu yediklerimizi ne yapacağız şimdi üstüne bu yeşil çayla ödemleri atacağız.
İşte ben çayları verdim. Çayları bir hafta boyunca içeceksin çay.
Bu yeter yani diyorsun.
Tamam, bu şu bitki çaylarını içiyoruz.
Çünkü aynen bitki çaylarıyla bir hafta
Peki
Ben
boyunca.
teşekkür ediyoruz.
sadece içecek olarak şey diyeceğim. E, yeşil çaylı dediğiniz için tadı, renginin yeşil olmasını beklerdim ama onun dışında güzel yani.
Ama yeşil çay zaten sarı oluyor. Yani hani o güzel bir renk olmadığı için hani böyle onunla uysun diye iki parça
Hı hı. Biraz değişik bir renk
Hibiskus da
hibiskus da
olsun diye böyle
renklendirmişsin.
renk versin diye yaptım ben.
yaptınız. Olsun, eline sağlık.
Soğusaymış daha iyi olurmuş tabii.
Evet, soğusa çok güzel olacaktı tabii.
Elinize sağlık yine de.
Peki eline sağlık diyelim.
Afiyet olsun. Afiyet.
elli bin T L'yi birazdan sahibine vereceğiz ama ondan evvel haftanın son açık oylaması için hazır.
Ay.